Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Meteoroloji Bölge Müdürlüğü'nün yüksek kesimlerde etkili olması beklenen kar yağışı uyarıları doğrultusunda Siverek ilçesi Karacadağ Kayak Merkezi ve grup yollarında kar küreme, yol açma ve tuzlama çalışmaları gerçekleştirdi.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Kırsal Hizmetler Dairesi Başkanlığı ekipleri kar yağışının etkili olduğu Siverek ilçesinde 4 kamyon, 3 treyler, 3 greyder, 1 loder, 2 tuzlama aracı, 3 kar küreme aracı, 1 dozer, 1 bekoloder ve 25 personel ile Siverek'te karla mücadelesini sürdürüyor. Çalışmalar kapsamında Siverek ilçesi Karacadağ Kayak Merkezi güzergahında karla mücadele çalışmalarını sürdüren ekipler 10 kilometrelik çevirme kulaksız yol güzergahında karla mücadele çalışmalarını tamamladı. Ekipler yoğun bir şekilde çalışarak ilçeye bağlı 8 kilometre uzaklıktaki Eskihan Humlupınar Budaklı, Küçük Budaklı Diyarbakır yolu bağlantısı güzergahında karla mücadele çalışmalarını tamamlayarak kapanan yolları ulaşıma açtı.